Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, Favori Game'e hoş geldiniz. Ben Süleyman ve bugün GTA 5 serbest modda peyote bitkisini yiyeceğiz. Hayvan olunuyor ya, ondan yiyeceğiz arkadaşlar. İki tane. Her videoda bir tane yiyeceğim. Ama yeni başladığım için bir tane, iki tane yemeye karar verdim. Şimdi yolumuz, bir dakika. Şurada. Bitkimiz burası. Şurada bir yer. Şurası. Şurası. Oraya gideceğiz. Oraya gitmek için de bir taksiye ihtiyacım var. Hemen dağıtan taksiyi arayalım. <clears throat> Yoğun istek üzerine bu şeyi çekiyorum, yoksa askeriyeyi basacaktım arkadaşlar. Şu fikrim. Askeriye basacaktım. Bu videoda yoğun istek geldi. Lütfen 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 dedi. Peyote bitkisinden çek dediler. Ben de peyote bitkisinden çekiyorum arkadaşlar. Ne artist yapıyorsun la? Neyin artistini yapıyorsun lan ya? Bekle. Burası benim evim dostum. Kapat şunu ya. Hemen geç dostum. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Hadi artık. Dediğim yer burası değildi. Evet ama buradan gidiliyor şöyle. Yardıracağız da neyle yardıracağız? Gel buraya gel. Gel şu arabayı alacağım, şu arabayı. Hayır. Öyle değil, o anlamda değil. Bir dakika, bir dakika. Dur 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 dur. Taksi. Taksi. Taksiciyi bir öldüreyim. Bir öldüreyim şunu da. Gel gel. Bunu alayım yoksa. Araba durmuş ya, neden ben? Ben öldür benim şimdi. Allah arkadaşlar yanlışlıkla oldu, kusura bakmayın.
Kimse beni göremedi. Ya nasıl? Ya kim haber verdi? Ben hiçbir yere gitmiyorum. Hayır, kendin git. Benim burada bir... No. <clears throat> Neredeymiş o yer? Bana ne ya? Bizim burada bir işimiz var. Taksicin öldü dostum. Ya ne oluyor ya, ne oluyor? Gitmeyeceğim taksiye. Çık artık. Araba basmıyor. Ya bin şu taksiye be. Çıkıyor, çıkıyor hadi. Biraz daha. Biraz daha çıkmıyor, yapacak bir şey yok. Yürüyerek gideceğiz. Hadi bakalım. Yürüyerek de gidebilirsek gideceğiz de. <clears throat> Patlatmıyorum şimdi ya. Ben taksi yapmak istemiyorum abicim. Allah Allah. İnsan değil miyiz biz ya? Biz de insanız. Belki bizim hususi görevlerimiz var. Hususi işlerimiz var. <clears throat> Sana ne kardeşim, değil mi? Hadi Frank. Hadi Franklin. Birazcık yorulacaksın ama olsun. Birazdan hayvan olacaksın. <clears throat> Tegullala. Allah'ım çıkmıyor. Allah'ım çıkmıyor. Çık şuraya be. Çık, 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 çık. Aferin Frank. Helal olsun Franklin. <clears throat> Burada değil, suda değil. Var yüzerek gidelim ya. Bari yüzerek gidelim, zaten başka çarem yok. Hızlı.
Burası mı? Geldik yattık. Yüzeyde ya, yüzeyde olması lazım. Nerede bu bitki ya? Buldum. Ya bakalım Frank. Ne olacağız acaba? Hadi Franklin. Hadi oğlum hadi. Hadi düzgün bir şey ver bize. Bu ne ya? Bu nedir ya? Taksi kim çağırdı? Ne oldu? Kaşınıyor bu ya. Kaşıngan bu. Hadi tavşancık. Zıplamıyor musun sen? Başka tavşancık yok mu? Ona lan. Bir şey ilerliyor. Kaplan mı? Bulaşalım mı? Merhaba. Acıktım mı? Koştur beni. Kaçın. Kaçın. Geliyor. Ananı sikeyim. Allah ödüm bokuma karıştı. Bir anda çıktı. Sesini duyuyorum. İkinci boyutumuzu yedik. Gidiyorsun değil mi? Bekle. Seni öldüreceğim. Vuramadım. Arkadaşlar bir sonraki hayvanımıza geçelim. Bir dakika. Ne yapıyorsun? Ya da ne yapsak ya? Geçsek geçmesek mi?
Arkadaşlar bence videoyu durdurmadı. Ben onu bir ayarlayacağım sonra. Şimdi bence bir askeriyi basalım. Ondan sonra. Askeriyi basak mı basmasak mı bilmiyorum ki. Şu paraşüt görevini de yapalım. Arayayım Dov'tan taksiyi. Gelsin bu yola. Gelsin götürsün şimdi bizi buraya. Video durdurmadığı için gitmedim. Ne dedi o ya? 2 dakika bekleyin gelmezse kesin doluyum demiştir. Daha ne üstüne çıkayım, bir kere şeyden atlayayım mı? Aynen. Taksi gelmeyecek. Bence onu yapayım. Çıkayım da yan üstüne. Çıkar abicim, çıkar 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 çıkar. Bastı. Birader buradan nereye atlayacaksın ki? Arabayla mı atlasak? Bir aşağı inelim biz. Güzel be. Patladı. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Franklin öldü. Bu videoluk da bu kadar olsun. Video durdurmadığı için öbür poet'e geçemedim. Bunu baştan söyleyeyim, kusura bakmayın. Ama olsun, tavşan olduk. Sonra kimdi o? Jaguar biz, Jaguar mı o? Kim o? Kaplan mı? Ne o? Aslan mı? Bir şey o biz kaplan aslan. Kedigillerden birisi bizi yedi. <clears throat> Yeni mouse aldım. Güzel. Bir sonra oda vlogu çekeceğim. Ama ondan önce diyeceğim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şurayı satın alıp da öyle giderim ya. Bitirelim videoyu. Uçtu. Kış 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 kış. Kus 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 kus. Gel oğlum gel. <laughs> For sale. Hemen alalım. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. <clears throat> Bir sonraki GTA 5 videosunda görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın.